Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Dogecoin üzerindeki son gelişmeler, beklenti ve fiyat beklentisi analizi üzerine konuşacağız. Luna Classic'te önemli bir fiyat artışı, bunun sebeplerine değineceğiz ekstra ve fazla olaraktan. Bitcoin'deki son durum, beklenti 40.000 dolar ve SEC yönündeki gelişmelerinde gözleri çevrildiğini görüyoruz. Bunlara değinmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar ve son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım Telegram grubuna katılabilirsiniz. Buralardan da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Dogecoin ile başlayacak olursak son 24 saatte %6'lık bir yükseliş neredeyse gelmiş durumda. Fiyat bandının 0.8 dolarlara kadar yükselme heyecanı tabii ki bulundu. Ancak şu an itibariyle 0.79 dolarlarda devam ediyor. Özellikle Dogecoin yatırımcılığı için meraklı olan 0.78 bin bandının üzerinde tutunduğu takdirde, gün kapanışını yaptığı takdirde 1 dolar hedefine doğru adım adım yükseleceği inanılan bir proje devam etmiş durumda. Özellikle Elon Musk'ın Twitter kripto ödemeleriyle birlikte bir heyecan yaratılması da tabii ki beklenildiğini söyleyebiliriz. 900 gün sonra Dogecoin bir ilki başardı diyerekten de 900 günlük direnç çizgisini aştığını ve 0.78 dolar kapanışlarında 0.1 dolar test edilebileceğini burada bizleri düşünmüş ve günlük grafikteki RSI değerlerinde kısa vadede düşüş gösterme ihtimalinin olunduğunu burada belirtirken kısa vadeli bir düşüşün ardından tekrardan yükselme gelebileceği inanılıyor. Ancak bunun fiyat tahminlerine baktığımızda BlackRock Ocak ayına kadar ETF onayı beklendiği ve bunun da altcoin'lere doğrudan bir etkisi olması bekleniliyor. Kritik dirençleri kırarak yukarı yönlü hareketlerin 0.95 ve 0.1 dolarların hedeflenebileceğini de burada bizlere önemli bir şekilde belirtilmiş durumda. Luna Classic tarafına bakalım arkadaşlar. Luna Classic bildiğiniz üzere Terra Luna çöküşünün ardından yatırımcılar fazlasıyla panik ve güven problemi yaşamış. Ancak uzun vadede tutmaya çalışan çok fazla yatırımcının olduğunu da sizlerle birlikte biliyoruz. Burada fiyatların tekrardan 3.01 bandını denediğini Luna Classic tarafından görmüş bulunuyoruz ve bu süreç içerisinde son 2 gündür heyecan yaratılmış durumda. Özellikle Luna Classic ve Luna Birliği gündemi var. Bunun yanı sıra yeni CEO'dan bu Luna Birliği açıklamasının yanı sıra Terraform Labs Luna çöküşündeki dava, Terraform Labs davasındaki gelişmeler ve Do Kwon'un da yılbaşına kadar serbest kalmasına yönelik gelişmeler varken önemli bir açıklama geldi ve 3.01 bandını gördüğünüz üzere önemli bir iğneleme, neredeyse 2x'lik bir iğneleme gelmiş durumda. Bu yükselişin sebebi de Terra Money tarafından yapılan bu açıklama arkadaşlar. Terra'da kurulum yapan tüm ekipler zincir üzerindeki ürettiği işlem ücretlerinin %5'ini 75'ini kazanacağını burada belirtmiş ve Fee modülü entegre etmek için 15 Kasım'ı bekleyin diyerekten bu paylaşımı yapmış ve Terraport Finance gibi önemli Terra isim platformlarından da 15 Kasım paylaşımlarının geldiğini ve bu sebeple de yükselişin sebebinin bu olduğu inanılıyor. Tabii ki bu süreç içerisindeki gelişecek iddialar önemli bizler için, kritik süreci de takip etmemiz için yine arkadaşlar SEC, ABD ve Fed tarafından gelecek gelişmeleri önemli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Çünkü Bitcoin'de 40.000 dolar denemesi olacağına inanılıyor. Ocak ayına kadar burada da göreceğiniz üzere Fox Business'ın BlackRock Spot Bitcoin ETF'nin onayına Ocak ayına kadar onaylayacağını giderek emin hale getiriyor olarak paylaşım yapması, geçtiğimiz günlerde de Bloomberg'in benzer paylaşım yapması, SEC tarafından Spot Bitcoin ETF onaylanması ve 40.000 dolara iğneleme ulaşma iddialarını giderek güçlendirmiş durumda. Tabii ki bizler de bunları sıkı bir şekilde takip ederken bizlerin gündemine gelecek ABD tarafından enflasyon ve Fed faiz taraflarından gelecek açıklamalarda yine kritik ve belirleyici olacak. Bizler de sıkı bir şekilde bunları takip etmeye, değinmeye çalışıyoruz. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki Telegram grubumuz yeni açıldı. Buraya da katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.